Renk bilgisi hazırlayan Ayten Dönmez. Renk bilgisi. Işığın cisimlere çarptıktan sonra yansıyarak görme duyumuzda bıraktığı etkiye renk denir. Güneşli bir günde renklerin daha parlak, daha canlı olmaları, kapalı bir havada ise renklerin parlaklığını kaybetmeleri ve olduklarından daha koyu görünmeleri rengin ışığa bağlı olduğunu gösterir. Zaten ışık olmadığı zaman her şey şekil ve renk olarak karanlıkta kaybolur. Güneş ışığı bir prizmadan geçirilirse yedi renk grubu meydana gelir. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Bu renkler zaten mevcutlar sağ tarafta. Bakın incelersek beyaz ışığın geldiği yerde yedi rengin nasıl ayrıştığı ve geçen ışığın hangisi daha çok yansıtıyorsa, molekül dediğimiz şeyler vardı daha önceki videolarımızda. Bu renk moleküllerinin hangisi ağır basıyorsa renkler bu şekilde karşımıza çıkmakta. İşte güneş ışığında depo olmuş bu renkler bir eşya üzerine geldiğinde o cismin e, renklerin bir kısmını yutar, bir kısmını da yansıtır. Bu olayın sonucu olarak da cisimler bize yansıttığı renkte görünürler. Örneğin bir eşyanın kırmızı olarak görünmesinin nedeni o cismin güneş ışığından sadece kırmızı rengi yansıtması ve diğer renkleri tutmasındandır. Güneş ışığındaki renk grubunun uçları birleştirilirse renk çemberi meydana gelir. Burada gördüğümüz gibi ana ve ara renklerimiz vardır. Renk çemberi dikkatlice incelendiği zaman üç ana esas renk olduğunu görürüz. Bunlar kırmızı, sarı ve mavidir. Bu ana renklerin ikişer ikişer aynı ölçüde karışmasından meydana gelen renklere ise ara renkler, yani yardımcı renkler diyoruz. Bunlar da ana renklere bakalım. Kırmızı, sarı ve mavi dedik. Ara renkler oluşan renkler ise bakın yandaki şemada zaten yazıyor her birinin üstünde hangisi ara renk, hangisi ana renk. Bunlar ara renkler turuncu, yeşil ve mor. Bunlar yine ana renklerin karışımından oluşan renklerdir.
Ara renklerin oluşumu. Bakın, kırmızı ve sarıyı karıştırırsak turuncu oluşur. Sarı ve mavi karıştırırsak yeşil olur. Mavi ve kırmızı karıştırırsak mor olur. Mavi ile mor rengi arasındaki yedinci renk lacivert. Mavinin bir tonu olduğu için bu sınıflandırmaya konulmamaktadır. Doğada bulunan bütün renkler yukarıda gördüğümüz ana renklerden doğar. Bunların arasında olmayan siyah ve beyaz bu şekilde meydana gelir. Bir cismin güneş ışığında depo olmuş renkleri yansıtmayıp yutuyorsa siyah, eğer tümünü yansıtıyorsa beyaz olarak görülür. Bir renge siyah ya da beyaz katılırsa o rengin tonları elde edilir. Örneğin maviye biraz siyah katılırsa mavinin koyu tonu, beyaz katılırsa mavinin açık tonu olur. Bu durumda mavi renk olarak kalmış fakat tonları değişmiştir. Siyah ya da beyazla tonları değiştirilen renkler kıymetler, kıymetlerinden kaybederler. Derinlik vermek için bu yola başvurarak yapılan resimlerin verim, e, re, pardon, renklilikleri azalır. Bu nedenle siyah, beyaz ve bunların karışımından renk sayılmayanlar ortaya çıkmakta. Siyah artı beyaz gri oluşturmakta. Ana renkler dediğimiz kırmızı, sarı, mavi kendi aralarında eşit ölçüde karıştırıldığında yardımcı renkler olan turuncu, yeşil, moru meydana getirdiğini gördük. Bu üç ana renk yine kendi aralarında bu kez değişik ölçülerde karıştırılırsa güneş ışığında bulunan altı rengin sayısız dereceleri bulunur. Bakalım yardımcı renklerimize. Sarı bir ve çok mavi katarsak koyu yeşil olur. Sarı çok kırmızı katarsak koyu turuncu elde eder, ederiz. Kırmızı ve çok sarı e, katarsak açık turuncu olur. İsterseniz bunları biz sayarken videomuzu durdurup e, elinizde bo-, bu boyaların miktarını burada söylendiği gibi ayarlarsanız denemeleri de göz önünde gerçekleştirmiş olursunuz. Kırmızı çok e, mavi katarsak lacivert olur. Mavi ve çok sarı katarsak açık yeşil olur. Mavi ve çok kırmızı katarsak erguvan rengi oluşur.
Mavi, az e, sarı pardon ve az mavi katarsak açık yeşil. Sarı ve az kırmızı katarsak açık turuncu bir renk elde ederiz. Ee, şimdi biraz önce demiştik siyah beyaz e, renklerimize ve griye biz aslında nötr renk diyoruz. Bir diğer ismi de bu. Yani renk olmayanlar. Şimdi renk nedir? Renk alıcı nesne, göz, beyin ve uygun bir ışığın varlığında ortaya çıkan öznel bir deneyim ve akılsal bir e, duyarlı, duyarlılıktır. Evet, insan beyni dar bir dalga boyunu algılayabilir. dört yüz yedi yüz dalga boyu algılayabiliriz. Buna görülebilir spektrum da denir. Göz, beyin, akıl sistemimizin dışına çıkamadığımız için gerçekten algıladığımız rengin o renk olup olmadığını da bilmemiz mümkün değil. Şimdi doğadaki varlıkların kendilerine özgü renkleri yoktur, yani renksizdirler. Bu yüzden karanlıkta varlıkların renklerini göremeyiz, ancak bir ışık kaynağı olduğunda renkleri görebiliriz. Renk yapay ya da doğal tüm objelerden yansıyarak gelen ışınların göz ile algılanarak hissede, hissedildiği bir görüntüdür. Her insanda doğuştan var olan estetik kaygının en önemli öğelerinden biri renktir. Bu estetik kaygılar kalıtımsal olduğu gibi eğitim ile de ortaya çıkabilir. İnsanların yaşadıkları tüm olayların etkisi altında kaldıkları bir gerçektir. Her insan farklı bir dünya görüşüne ve ruh haline sahiptir. Farklı renklerden hoşlanıyor olmaları bu nedene bağlanabilir. Toplumların yaşadıkları olaylar karşısında renk seçimlerini farklılaştırdıkları görülmüştür. Ayrıca renklerin bireyin motivasyonunda katkı sağlayan önemli bir araç olduğu da bilinmektedir. Rengin oluşumu. Gökyüzünde yağmur sonrasında olağanüstü bir renk, gö- renk gökkuşağı görülüyor. Bunun nedeni yağmur damlalarının cam prizma etkisiyle ışığı yansıtarak altı renge ayrıştırmasıdır. Fen bilgisi dersimizde yaptığımız deneylerden de hatırlayacağınız gibi güneş ışığı bir prizmadan geçirilince altı renge ayrılır. Yedinci renk olarak sayılan mavi ile morun arasında bulunan lacivert ise mavinin bir tonu olduğu için ayrı bir renk olarak kabul edilmemelidir.
Güneş ışınlarının meydana getirdiği bu altı rengi yağmurdan sonra gökkuşağında da görebiliyoruz. İki yüzyıl kadar önce Isaac Newton gökkuşağı dediğimiz bu doğa olayını kendi evinde gerçekleştirmiştir. Karanlık bir odaya tek bir güneş ışığına eş ışığı bir prizmadan geçirerek güneş tayfı renkleri, e, renklerine ayrıştırmayı başarmıştır. Bu renkler magenta, kırmızı, sarı, yeşil, e, siyan mavisi, koyu mavidir. Fizikçi Young tayfın altı renginin birer ışığını bir perdede e, birbiri üzerinde düşü, düşürerek beyaz ışığı elde etmiştir. Daha sonra renkli lambalarla yaptığı deneylerde uyguladığı eleme yöntemleriyle tayfın altı rengini yine aynı tayfta yer alan üç temel renge indirgenebileceğini göstermiştir. Sadece kırmızı, yeşil ve koyu mavi renklerle beyaz ışığın elde edilebileceğini bulmuştur. Ayrıca bu üç rengi ikişer ikişer karıştırarak diğer üç rengi yani siyan mavisi, magenta kırmızısı ve sarı renkleri elde edebileceğini anlamıştır. Bu deneyle birincil ve ikinci renkleri bulmuştur. Bakın çok güzel bir örneği de var altta. Güneş ışığı geliyor, perdemiz var, prizmadan geçen e, renklerin de ayrışmış hali. Şimdi renk çemberi tamamlayıcı renklerin öğrenilmesi açısından kolaylık sağlar. Çemberde karşılıklı gelen renkler birbirinin tamamlayıcısıdır. Bu bilgiler ışığı altında renklerin sınıflandırılması yapılabilir ve bazı terim ve kavramlar aşağıdaki gibi açıklanabilir. Temel renkler spektrum, tayf renkleri, kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor. Birinci renkler, renk karışımıyla elde edilemeyen renklerdir. Kırmızı, sarı ve mavidir. Bu renkler bu özelliklerinden dolayı ana renkler olarak da ifade edilir. İkinci renkler, iki, iki birinci rengin karışımıyla elde edilen renklerdir. Yani turuncu, yeşil, mor. Bu renkler birinci renklerden üretildikleri için ara renkler olarak da ifade edilir. Peki üçüncü renkler kırmızı turuncu veya mavi yeşil gibi birincil ve ikinci renklerin karışımından oluşan renklerdir. Bu renkler ikinci karışım, ara renkler olarak da ifade edilir.
Şimdi kromatik renkler, beyaz, siyah, gri olmayan renklerdir. Bir rengin en saf ve en kuvvetli haline denir. Canlılığı arttıkça kuvveti de artar. Biz bunlara bir de nötr renkte diyoruz. Herhangi bir cisim güneş ışığından aldığı renkleri yansıtmayıp yutuyorsa o cismi siyah görürüz. Siyah ve beyaz rengi karıştırdığımızda gri renk ortaya çıkar. Siyah, beyaz ve gri renk sayılmaz. Bu üç renge nötr, akromatik renkler denir. Ayrıca herhangi bir rengi açmak ya da koyulaştırmak için siyah ve beyaz nötr renkler kullanılır. Sıcak ve soğuk renkler. Işık tayfından kırmızı uca yaklaşan renkler sıcak renkler, mor uca yaklaşan renkler soğuk renklerdir. Kırmızılar, sarılar, turuncular sıcak renkler, yeşiller, maviler ve bazı morlar mavi mor gibi soğuk renklerdir. Mor içeriğindeki kırmızı ve mavinin ilişkisine göre soğuk ya da sıcak olabilir. Sıcak renklerin soğuklara göre dalga boyu yüksektir. Bir diğer görüşe göre renkler kanla, ateşle, gökyüzü ve buzla ilişkilendirilmesinden dolayı sıcak soğuk olarak nitelendirilebilir. Kuşkusuz bu ısısal değerlendirmeler resimsel bir kurguda renklerin yan yana gelen ilişkileri gözlendiğinde görecelidir. Örneğin sarı, yeşil, turuncunun yanına geldiğinde soğuk olurken mavinin yanına geldiğinde sıcak etkisi yapacaktır. Sadece maviler ve yeşillerle yapılan bir resimde sarı, turuncu ve kırmızı olmadığından yeşiller sıcak etkisi yapacaklardır. Mavi içinde sıcak renkler olmadığından en soğuk renktir. Resimde mekansal ilişkide sıcak renkler öne gelme eğilimi gösterirken soğuk renkler geriye giderler. Bu yanılsama sıcak renklerin dalga boylarının soğuklara göre daha yüksek olmasıyla açıklanabilir. Armoni. Renkler arasındaki ahenk ve uyuma armoni denir.
Tek renk armonisi. Tek bir rengin açıklık ve koyuluk gibi ton, tram değerleri arasındaki renklerin tercih edilmesiyle gerçekleştirilen tek armonisi, renk armonisidir. Her zaman kabul görecek bir renk armonisi çeşidi olmakla birlikte oldukça duran bir görünüme sahiptir. Sakindir. Analog renk armonisi. Renk çemberinde birbirine komşu olan renklerin tercih edilmesiyle gerçekleştirilen renk armonisidir. Analog renkler yan yana geldiklerinde birbirlerinin güçlerini kırarlar ve yumuşak bir görünüm kazanırlar. Bu sayede gözü rahatsız etmeyecek yumuşak bir ahenk oluştururlar. Tamamlayıcı renk armonisi. Renk çemberinde birbirinin karşısında yer alan renklerin oluşturduğu armonidir. Bu renklere tamamlayıcı renkler denir. Aralarında çok yüksek kontrast vardır. İçinde renk taşıyan herhangi bir tasarımda denge oluşturmak için karşıt renkler kullanılmak e, oldukça faydalıdır. Tamamlayıcı renk armonisi e, tam yan tarafımızda, sol tarafta görebiliyoruz. Yani bu renklere tamamlayıcı renkler deniyormuş. Hangileri onlar? Renk çemberinde birbirinin karşıtı olan, yani zıt olan renkler diyoruz biz bir taraftan. Peki çapraz tamamlayıcı renklerin armonisi neymiş? Bunlar yine renk çemberinde bir e, renkle birlikte tamamlayıcı e, renginin karşısındaki rengin sağına ve soluna komşu olan renklerin birlikte kullanılması ile gerçekleştirilen, gerçekleştirilen renk armonisi. Yine bunlara birkaç tane örnek var. Hmm, alt kısımda örnek bir, iki, üç diye gidiyor. Şimdi skala, iki rengin birbiriyle karışımından oluşan ışık derecelendirme çubuğuna denilmiş. Peki ton, rengin parlaklık derecesidir. Koyu mavi, açık mavi farklılığı mavinin ışık derecesini belirler. Işığı az olan maviye koyu, ışığı az olan maviye açık denir. Renk perspektifi.
Renklerin her birinin kendine göre ayrı derinlik ve genişlik e, görünüşleri vardır. Bu durum renk perspektifini meydana getirir. Mesela sıcak renklerin en dinamik rengi olan kırmızı renkte diğer renklere göre ileriye fırlama görünüşü fazladır. Bu durum onun diğer renklerden daha önde görünmesini sağlar. Soğuk renklerin en durgun rengi olan mavi renk ise insanda olduğundan daha uzakla, uzaktaymış hissi uyandırır. Gerilere çekilme niteliği mevcuttur. Bundan dolayı sıcak ve soğuk renklerin yakın ve uzak görünme, cisimleri büyük, küçük ve geniş gösterme özellikleri vardır. Ressamlar genellikle ön planlar için sıcak renkleri, arka planlar içinse soğuk renkleri kullanır ya da arka planları öne getirmek, yani öndeymiş gibi göstermek ve göze çarpmalarını sağlayabilmek için sıcak renkleri, ön planları geri atmak, itmek ve uza-, uzaktaymış gibi göstermek için de soğuk renkleri kullanır. Ya da tam tersine, ön planları geri atmak için soğuk renkleri, arka planları öne getirmek için de sıcak renkleri kullanırlar. Bunu resmi boyarken istedikleri bölgelerin renklerine sıcak ya da soğuk renklerden bir miktar karıştırarak gerçekleştirirler. Tıpkı saf renklerin saf olmayanlardan daha yakında görünmesi gibi kuvvetli renkler zayıf renkleri arka plana atar. Koyulukları aynı kuvvette olmasına rağmen kırmızı ve sarı renkler mavi renkten daha ileride görünürler. Yani sıcak renkler soğuk renklerden daha önde görünürler. Bu durum renklerin dalga boylarından meydana gelmektedir. Renk kırmızıdan maviye gittikçe etkisi azalır. Renk çemberinde renkler perspektif özelliklerine göre şöyle sıralanır. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi ve mor şeklinde. Gri, yeşil ve mor renklerinin böyle fonksiyonları yoktur. Oldukları gibi görünürler. Uzaklık, yakınlık hissini doğurmazlar. Leonardo da Vinci Mona Lisa tablosunu e, görebiliyoruz. Louvre Müzesi'nde şu anda sergilenmekte.
Renk kontrastlıkları. Yalın renk kontrastımız var. yedi renk karışımının en basitidir. Sarı, kırmızı, mavi ile en güçlü olarak anlatılır ve bu renklerden uzaklaştıkça yalın renk etkisinin gücü azalır. Bu katkısız yalın haldeki renklerin açık ve koyu değerleri de bu uyumda kullanılabilir. Açık koyu kontrastı. Bu da nedir? Kullandığımız bütün renkler açık ya da koyu olmak üzere iki değerde bulunur. Açık değerdeki renk ile koyu değerdeki renk yan yana getirildiğinde renklerin değerleri ortaya çıkar. Yani açık daha açık, koyu daha koyu görünür. Buna açık koyu kontrastı diyoruz. Yani kontrast zaten zıt renkler anlamındadır. Bakın yalın renktekilerinde yan tarafta yine tabloda görünüyor. Piet Mondrian'ın Composition with Red Large Plane, yani tuval üzerinde yağlı boya yapılmış ve altta da açık koyu kontrastı başa, yani güvercinler kağıt üzerinde bir baskıyı görebiliyoruz. Tamamlayıcı kontrast renkler. E, renk çemberi üzerindeki tamamlayıcı renklerle yapılır. Bu renkler çemberde tam karşılıklı düşer. Düşen renkler, yani e, zıt renkler diyorduk biz bunlara. Renk çemberindeki karşılıklı renkler birbirinin tamamlayıcısıdır. Örneğin sarı ile mor, kırmızı ile yeşil, mavi ile turuncu. Bunlar bizim tamamlayıcı kontrast renkler. Bir rengin yaptığı etki tam karşıtı olan renkle dengelenir. Tamamlayıcı renk kontrastı yaparken iki noktaya dikkat etmek gerekir. Birbirlerini tamamlaması istenilen iki rengin ışık güçleri eşit olmalıdır. Birbirlerini tamamlaması istenen iki rengin beraberliklerinde bir renk uyumu bulunmalıdır. Bakın yan tabloda Monet'in parlamento binasında d'Orsay Müzesi'nde bulunan tablosunu görüyoruz. Demiştik ki mavinin karşıtı turuncu ve denizde azıcık mavi, onun yanında da turuncunun tonları kullanılmış. Zaten fazla da renk bulunmamakta, siyah gibi renk katılmış oradaki parlamento binasını belli etmek için. Sıcak soğuk kontrastına bakalım. Sıcak ve soğuk renkleri kullanarak yapılan uyumdur. Sıcak ve soğuk renklerin verdiği etkiler de göz önünde bulundurulmalıdır. Ve burada Monet'in izlenim gün doğumu olan Mar- Marmottan Monet Müzesi'nde bulunan tablosundan bir örnek var.
Yani sıcak soğuk renkler ne diyoruz? Bakın tabloda genelde mavi ya da gri hakimiyeti bulunmakta ve sıcak renklerden gün batımını ifade eden turuncu noktayı görüyoruz. Bir sıcak noktamız sadece bu. Denizde hafiften onun gölgesi bulunmakta. Yanıltıcı kontrast. Herhangi bir rengin siyah, beyaz ve gri üzerindeki etkisiyle ilgilidir. Kullanılan renklerden birinin şiddeti yüksek tutularak, yani kırmızı, gri, beyaz ve siyah üzerinde farklı etki yapar. Buna yanıltıcı kontrast denir. Gri, kırmızı fon üzerinde yeşilimtırak görünür. Gri, turuncu fon üzerinde mavi görünür. Gri, sarı fon üzerinde kırmızı mor, magenta görünür. Gri, mavi fon üzerinde turuncu görünür. Gri, mor fon üzerinde sarımtırak görünür. Bunların denemelerini de yapabilirsiniz. Ee, sağda da Picasso'nun Dora Maar'dan Ayrılık. Tuval üzerine yağlı boyayı görebiliyoruz. Ve bakalım kalite kontrastına neymiş? Bir rengin en ışıklı tonundan başlayarak koyulaşmaya doğru götürülen veya en koyu tonundan en açığa doğru e, getirilirken elde edilecek ara tonlar o rengin kalitesini oluşturur. Işık şiddeti yüksek renkle ışık şiddeti olmayan gri nüanslı renklerin bir arada kullanılmasına kalite kontrastı denir. Bu en sağdaki resmin yüz ifadesine bakaraktan böyle bir örnek görmüş olabiliyoruz. Miktar kontrast. İki ya da daha çok renk lekeleri arasındaki orantı ile yapılır. Kullanılan renkler birbirinin diğerine oranı ile miktar kontrastı oluşur. Bakın en sağdaki mavili tablo, bu Picasso'nun yine tuval üzerindeki bir yağlı boyası. Burada mavi dönemine ait olan bir eserini görüyoruz ve bu eserde bakın mavinin tonları kullanılmış. Bu da bize miktar kontrastı olduğunu göstermekte. Aynı şekilde Van Gogh'un ayçiçeklerinde de sarı tonlarını görebiliyoruz. Bu da bize miktar kontrastına bir örnektir. Yani sarının miktarının kontrast şekillerini, yani zıtlıklarını görebiliyoruz.
Renklerin psikolojik etkileri. Bakalım, kırmızı, canlılığı, hareketi, heyecanı temsil eder. Sarı, neşe, hareket verir. Sinir sistemini uyarır, kan dolaşımını rahatlatır, olgunluk, bereket ve ışığı temsil eder. Mavi, sessizlik ve rahatlık verir. Dinlendirici ve sakinleştirici bir renktir. Denizin, rüyaların ve gençliğin rengidir. Mor, hüzün, korku, pişmanlık hissi uyandırır. Yalnızlıktan hoşlanan, topluma küs insanların rengidir. Yeşil, huzur vericidir. Yeniden doğuşun ve büyümenin sembolüdür. Turuncu, yaşama sevincinin ve eğlencenin resmidir. Siyah, ağırlık, ciddiyet, tehlikeyi temsil eder. Gri, olgunluk, temkinliği, olma duygusu, temkinli olma duygusunu verir. Beyaz zaten temizlik, saflık ve ferahlık duygusunu verir. Ve beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer videomu beğendiyseniz beğenme butonuna basınız ve bildirimleri takip etm, yani bildirimleri aktif ederseniz beni takip edebileceksiniz. Yayınlanan her yeni videodan ilk siz haberdar olabilirsiniz. Ve yeni videolarla daha karşınızda olmak dileğiyle yine hoşça kalın.